Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balonla kılıf yapmayı deneyeceğiz. Yanımda Musab var. Hoş geldin. Hoş bulduk. Şişiriyoruz ilk önce. Telefonumuz böyle bir şey. Bu kadar yeter. Şimdi telefonumuzu şuraya bastıracağız. Yavaşça havasını söndürüyoruz. Söndür. Böyle oldu. Sonra buraları bir dakika kıvıracağız. Şöyle dışarıya doğru. Şu şekilde. Sonra yanları da şu şekilde kıvıracağız. Kıvırabilirsem. İlk önce burayı alalım. Sonra burayı. Şuralardan azıcık çekelim. İşte böyle oluyor. Şu şekilde. Arkası da şöyle. Arkasında da böyle bir gülen yüz var. Kameranın olduğu taraf şurası. Kesebilirsiniz. Şurayı da kesebilirsiniz. Buradan böyle yapıp şarj edebiliriz. Şarj aleti var şurada. Var mı? Yok. Yok. Var ya.
Ha.
Sonra bunu buradan böyle çıkarıp şu şekilde şarj edebiliriz. Taktık. Gördüğünüz gibi taktık oldu. Nasıl oldu? Videoyu beğenin. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. El salla. Güle güle.